Aa, buraya güvercin tüy bırakmış da gitmiş.
Bir bakayım ayı mı? <gasps> Çok güzel. Ay bak çok güzel. Aktör baksanıza.
Evet, hazır mıyız Ata? Ha? Hadi bakalım.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba. Bugün yepyeni bir kutuyla karşınızdayız arkadaşlar. Ata, ne bu?
Bunun adı Thomas Friends ve Thomas Friends ve Dinozor Macerası.
Oraya söyle, oraya. Bak, merceğin içinde Buse varmış gibi anlat.
Bunun içinde Aktör Thomas var ve dinozor var.
Mağaranın içinde ne var?
Ne var? Aktör Hector.
Bunu kim hediye almış sana doğum
Hadi.
Bunu kim almıştı sana?
gününde?
Bu kek.
Buse kek. Amanın. Buse kek.
Sandalye burada sanmıştım.
<laughs> Oh.
Hadi açalım.
Oh no.
İşte bakın. Thomas dediğim şu.
I'm down.
Bakın bu.
Oh, içinden neler çıktı? Kocaman bir kutu. Arkası göstereyim şöyle bir size. Oh. Hadi bakalım.
Bir bakın bakalım ne eksik ona göre getireyim.
Bu eğri parçası eksik.
Eğri parçası hangisi?
Şu yükselti aşağı dönüyor ya. O eksik.
Bakın çocuklar uyuyor.
Bir ver bakayım üstüne bakayım da.
Bak bir tane daha burada şey takıyoruz.
Kutunun üstünden
Yuvarlak koyuyoruz. Yuvarlak mı koyuyorduk?
bu bayağı büyük bir sete benziyor. Şöyle alalım.
Tutun tutun.
Wow. Sığmıyor.
Var sandalye koyayım işte.
Bize bir oturduğun tabureden verir misin annesi? Hop. Bu da alçak kaldı. Bir tane de oyuncak kutusu ver. Bu kutu da yüksek oldu. İnce bir kutu lazım. Ver bakalım bir. Bir tane daha ver bundan. Hop. Başka kutu var mı? Bunlar alçak kaldı.
Hadi bana bilgi. Dayan.
Ver bakayım. Gene alçak kaldı. Sanırım olacak. Traki'yi hatırlıyor musunuz? Size kutu açılışını yapmıştık. Evet. Sanırım birebir oldu ya şu anda. Vay. Çok heyecanlı. Bakalım bu o parça mı? Doğru parça mı? Sanırım doğru parça. Ve işte o fazlaymış.
Bu. Bunlar şu
Hop.
Hadi.
Evet. Mekanizmayı görüyor musunuz? Arkadaşlar.
Hadi Haktör mağarada beklesin ya.
Arkadaş kidişler.
Hadi uyusun ya mağarada. Thomas gelsin şuraya çarpsın.
Oh.
Düşsün hadi. Böyle bakın çok pembe.
Birkaç bir şey hazırlayacağım, öyle geleceğim.
Tamam.
Abi hamburgerimi çöpte Mayonez.
Evet.
Garson bey, ben de bir çay rica edebilir miyim? Bir de ortaya mısır patlağı olabilir.
Ben de bir şey istiyorum.
Başka yok, şimdilik bir şey yok. Biz
Nasıl olsun istiyorum? Hadi.
Peki.
Hadi. Hadi.
Şu ejderhanın gözlerine bakın. Ejderha. Bizim ejderhanın adı Derya olsun mu? Hı?
Ya.
Derya. Derya olsun, biz ona ejderha diyelim. <laughs>
Ejderha. Hadi. Hasan'ı Toma'ya gitsin ya.
Oo, şuna bak. Yeşil yeşil bakıyor ata. Yeşil yeşil bakıyor.
Acaba ne olacak?
Hadi bakalım şimdi bizi sen oraya kapat. Heh. Aslında anneden bir de hamur yapıştırıcı isteyelim. Bu çünkü sağa sola kayacak. Bunun kaymasını hamur yapıştırıcıyla engelleyebiliriz.
Hayır kaymayacak.
Kaymayacak mı?
Evet.
Hadi bakalım Thomas. Görelim. Thomas dikkat et. Ejderhanın üstüne doğru gidiyorsun. Wow, no. Ah. Bak sen şu işe. İçinden iki tane mağaranın hayaletleri çıktı. Kaktor'la Hector burada da karşımıza çıktı. Thomas, sen bizi burada da mı buldun? Kasırgada rahat vermedin. Bir de geldin şimdi mağaranın içinde de mi bizi buldun? Ya sen nasıl bir trensin arkadaş yahu?
Bakın.
Hu hu, arkandaki ne?
Bakın.
Filinin malzemesini mi çekiyorsun? Biz anam aşağı uçtuk. Ay ay teyze. Ay dikkat. Sıkıştım, takıldım. Ay ay. Nasıl oldu bu, iplik gibi olmuş bu, buna dolanmış.
Atın ben Hector geçti.
Hu ay. Bizi önce mağaranın içinden geçip yolu açmamız lazım. Mağaranın içinde ne var bakalım mı? Mağarada ne var? Bakalım mağarada ne var? Ha, mağarada bir dil var. Baksana, mağara dili. Bunun adı mağara dili. Ejderha buraya dil uzatmış. O dile dokununca ejderhanın kafası havaya kalkıyor. Görüyor musun sen şu işi ya? Nasıl iş bu ya? Ha? Ben hiçbir şey anlamadım. Ay! Aşağı uçtu Thomas'a da bak sen. Buradan bu yola, oradan o yola. O mağaranın içinden geçip dili kaldırdı gene. Bak sen şu olayı görüyor musun ya? Thomas, sen neler yapıyorsun böyle? Ha? İki tren aynı anda gidiyorlar mı? Sen ikinci treni getiriyor muydun? Ohohoho.
And Thomas.
I'm Thomas, I'm Thomas, I'm Thomas. I'm to papas. Oh no, şimdi çıkamaz. Dikkat. Aa, takıldı. Hı.
Hemen görüyorsun.
Oh no! Thomas itemiyor. Çok ağır oldu sarı. Biraz zorlandı. O ne? Evet. Oh. O kadar zorlanmaya rağmen. Oh no! İkisi birden yoldan çıkıp devrildiler.
Aşağı düşer. Hemen gitmem lazım. Beni yardım edeceğim.
İtemedi. Tekeri boşa düştü Thomas'ın. Thomas bunu itemiyor.
Niye oraya geliyor? Niye o şeye geliyoruz? Baksanıza. Baksa Thomas getirmem lazım. Thomas.
Thomas nerede? Arkada tırmanıyor. Oh! Evet, o dile değince burası açılıyor.
Baksa Thomas'ın şu.
Bak, içerideki dil bu kancayı çalıştırıyormuş ata. Bu kanca çalışınca iki taraflı da çalışıyor.
Sen çok hızlısın.
Oo, bu Thomas bunu itecek gibi. Oo, itebildi. Vaa! Altta sıkıştı mı? Ne yaptın ha, aşağı uçtun. <laughs> Buna ne olmuş böyle? Ters takla. Ters takla atmış. Max. Oh! Kafama düştü, dikkat etsene. Bak ya, tersten tersten gidiyor. Kafamıza düştü.
Hemen şunu yakalamam lazım. Thomas'ın. Yani şuradan gönderdin. Yani şuradan gönderdin. Yani şuradan gönderdin.
Bakalım tersten ne olacak? Öbürünü aşağı, uçurumdan aşağı attı. Kendi de çıkamıyor. Tiplere bak ya. Tip misiniz siz? Bu Thomas ikizler mi ya? Bunlar tek yumurta ikizi. Baksana şunlara.
Tamam.
Bunlar tek yumurta ikizi olmuş ya.
Şimdi ben burada duracağım. Ben altta duracağım. Sen pilini çalıştıracaksın. İkimiz de aynı anda kovalamaya geleceğiz. Tamam kardeşim orada. Bir, iki, başa. Başa.
Nasıl olmuş be o? Başa başa. Başa başa.
Sıkıştı bu burada. Donk. Kafasına düştü. Thomas ne yaptın? Yolu kafama düşürdün. Oo, bu da geliyor arkamdan. Eyvah. Kilitlendik. Çitlendik olduk biz. Sıkıştık kaldık. Tekerler boşa dönüyor. Gır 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 gır. Öbürünün tekeri hiç dönmüyor zaten.
Thomas. Şimdi son kadar götüreceğim. Dur, dur.